Adana camiamız, Adanaspor taraftarlarımızı bugün takımımız 4 tane yeni transfer sezonunu hepimize hayırlı olmasını ümit ediyoruz. İnşallah Adanaspor'umuzu en iyi seviyelere getirmek için daha çok çalışıp daha iyi sonuçlar alacağımızdan hiç şüphemiz yok. Hep birbirinden kaliteli, değerli insanlar. Ben sizlerin önünde de hepsine tekrardan Adanaspor'umuza hoş geldin diyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatlarında da bizlerle beraber başarılı olacağından hiç şüphem yok. Var mı sormak istediğiniz sorularınız veya isterseniz?
Sayın Başkan, oyunculara geçmeden önce transferler bugün itibariyle noktalanıyor mu? Daha gelecek oyuncular var mı?
Yok, tabii ki daha transferimiz devam edecek. Şu anda derin bir çalışma yapıyoruz bununla alakalı. Titiz çalışıyoruz. Transfer sezonu sürecinde de yeni oyunculara imza attıracağız.
Sayın Başkan, Adem Ljajic gündeme gelmişti bir dönem. Daha sonra oyuncudan kaynaklanan sorunlar olduğu ifade edildi.
Evet. Yani şöyle
Bu transferde durum nedir?
süreç devam ediyor fakat bununla alakalı olumlu veya olumsuz durum gerçekleştiğinde zaten açıklamasını yaparız. Ama süreç devam ediyor.
Başkanım, gidecek oyuncular belirlendi mi? Şimdi bu oyuncular transfer ediyorsunuz ama.
Onu hocamızla toplantı yapıyoruz. Toplantımız halen devam ediyor hocamızla. Şu anda net gidecek kalacak futbolcular belli değil. Hocamızın raporu doğrultusunda devamını söyleyeceğiz zaten. İleriki dönemde sizlere açıklarız.
Kimler geldi bugün tanıtabilirsiniz?
Tabii tanıtalım. Sokol Cikalleshi zaten kendisini tanıyorsunuz. Yıllarca Süper Lig'de top oynadı.
Zaten Nurullah'ı tanıyorsunuz. Andre Ivan tanıyorsunuz. Ben Endri Çekici. Endri Çekici. Kendisi de tanıyorsunuz. Zaten simayen bildiğiniz isimler. Dilerseniz onların da bir iki sözlerini duymak isteriz.
Gayetle başlayalım.
Zaten Sokol Türkçeyi biliyor. <laughs> Tercümana gerek duymuyoruz onda.
Evet, ben özellikle bugün özel bir gün benim için. Her zaman yeni hedef, yeni takım geldiği zaman. Normalde şu an Adanaspor takımı durum acil. O için en hızlı şekilde sahada çıkmak istiyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü zaman kaybetmek şans yok. Ben uzun zaman Türkiye'de oynarken sahada içinde, sahada dışarıda her şey vermek istiyorum. O için burada da her şey yapacağım. Yeni ben biraz yaş 34, o için saha içinde ve saha dışarıda her şey yapacağım. Bu durum değiştirmek için. O için hazırım ve Allah izniyle her şey iyi olacak.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Diğer arkadaşlardan da alalım görüşlerini.
Tabii tabii. Nurullah, senle başlayalım istersen.
Öncelikle köklü bir camiye geldiğim için çok mutluyum. Bu takımın buralarda işi yok. Hani yeri Süper Lig.
Evet.
Onun için hemen bir şekilde bu durumu el atıp hani takımı öncelikle kümede bırakıp yeni hedefler doğrultusunda Süper Lig'e taşımak istiyoruz.
İnşallah. Evet.
İnşallah hep birlikte sizin de sayenizde bu kulübü Süper Lig'e taşıyacağız inşallah.
Başaracağız, merak etmiyorum.
Evet. Hayırlı olsun.
Evet. Andre.
Andre, one, two sentence about the club, what they feel, something like this.
For me will be the challenge, and we hope all the players will help the team to win and to be in the good position.
Benim için de ve takım arkadaşlarım için benim için büyük bir meydan okuma. Burada tabii ki gollerimle katkı duymak istiyorum. Bizim tabii ki bu takımı, bu camiamı ligde tutmak ve en iyi bir şekilde sezonu bitirmek ve onun elimizden gelen her şeyi yapacağız bunu başarmak için. Burada olduğumdan dolayı da çok mutluyum.
Şeyciğim, sende de Türkçe iyi.
<laughs> I'm really happy to be part of this project. Adana doesn't deserve to be in this position that it is, and we hope that we will help the team to be in the place that it deserves to be.
Kulübün bu projenin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Adanaspor'un yeri burası kesinlikle olmaması lazım. Ve buradan daha iyi bir sonuçtan çıkmak için her şeyi yapacağız ve Adanaspor'un layık olduğu yere taşımak istiyoruz. Ve tabii ki ben elimden gelen ne varsa yapacağım ve takımı en iyi şekilde burada sezonu bitireceğiz.
Başkanım, oyuncularımız hazır mı geldikleri takımlardaki durumlarına falan?
Hazır hazır. Hepsi hazır.
Hepsi hazır.
Hepsi hazır ve inanmış bir şekilde burada.
Diğer alacağınız futbolcular da yine aynı seviyede mi olacak yoksa?
Yani hepsi birbirinden kaliteli zaten. Yani biz Adanaspor için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu hafta zaten açıklayacağımız 2-3 tane daha transferimiz var. Onu da zaten kamuoyuna paylaşırız.
Yetişecek mi maça onlar da Sayın Başkan?
Vallahi yetiştirirler herhalde, bilmiyorum.
Evet, yarın iki oyuncu daha geliyor başkanım.
Geliyor değil mi? Yarın 2 oyuncu daha gelecek.
Çok iyi, çok iyi bir oyuncu daha geliyor yarın. Çok büyük bir isim.
Evet. O da önümüzdeki maçımıza yetişecek. Esenler maçına yetişecek.
Sayın Başkan, tabii 15 puan olması ayrı bir konu. Yani şu anda baktığımızda sanki yani şampiyonluğa yeni sezon başı gibi aslında bu tablo.
Ürkütücü geliyor değil mi? Tabii biz şu anda yeni başlıyoruz aslında.
Yani inşallah daha yukarılara gider. Temennimiz o. Yani biz de basın mensubu olarak bunu temenni ediyoruz. Tabii diğer görev de taraftarlara sanırım burada bir mesaj vermeniz gerekli. Geçtiğimiz hafta iç saha maçına 10.000 kişi geldi.
Evet.
Bu oyuncular taraftara alışık oyuncular. Yani bunda bir bütünleşme olabilir diye düşünüyorum.
Yani evet, Ahmet maçında sağ olsun taraftarlarımız bizi yalnız bırakmadı. İleriki dönemlerde de biliyorum bu taraftar sayımız artacak. Yeni başladık. Onlar da bize yeni alışıyorlar. Transferlerimiz daha iyi geldikçe ister istemez taraftar sayımız artacak. Başarı geldikçe taraftar sayımız artacak. Bunu da biliyoruz. Taraftarlarımızı tabii ki başından beri söylediğimiz, onlarsız bu iş olmaz. Futbolcuların en büyük motivasyon kaynağıdır. Şehrin en büyük motivasyon kaynağı taraftardır. Ve Adanaspor çok köklü bir kulüp ve bizim de o taraftara ihtiyacımız var. İnşallah içerideki ilk saha maçımızda da taraftarımızı desteklemesini bekliyoruz.
Yani sizin zamanda meydan okumanız. Hani oyuncular da diyor ya meydan okuma.
Evet.
Sizin de bir meydan okumanız aslında.
Evet.
Başkanım bir transferiniz daha var aslında, kendisini burada göremedik, Orkan Çınar.
Evet.
Onunla ilgili
Orkan evet süreçte bizde şu anda başladı. Tabii uzun dönemdir futbolla biraz uzak kaldığı için şu an tabiri caizse ona yükleme yapılıyor. Orkan çok yetenekli bir futbolcu. Tabii ister istemez sizlerin, basının veya birçok insan eleştirisi olabilir. Bu çok normal bir şey. Ama biz Orkan'a sonuna kadar güveniyoruz. En kısa sürede de sahaya çıkacağından hiç şüphemiz yok ve çıktığı zaman da herkesi şaşırtacağından eminiz.
Başkanım, ben bir de bu son haftalardaki hakem hatalarına değinmek istiyorum.
Evet.
Son maçı izledik. Yani penaltıyla kırmızı kartla ilgili meseleler var. Ondan önce Ahmet maçında federasyonun vermiş olduğu iki maçlık tribün bloke cezaları var. Bana göre çok ağır kararlar bunlar. Siz yönetim olarak federasyon nezdinde, MHK nezdinde bir girişim yapıyor musunuz?
Yani itirazımızı yaptık zaten konuyla alakalı. Futbolda bunlar çok normal. Hakem hataları da normal. Ama bazen canımız yanıyor bu konuyla alakalı. İster istemez olmayan pozisyonlarda verilen fauller, kırmızı kart tabii ki çok da bizim mantığımıza almadı. Ama futbol bu, oluyor. Gerekli itirazlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Önümüze bakacağız. O maç geçti artık. Hatalarımızdan ders alacağız. Ve en iyi şekilde Adanaspor'u temsil etmeye devam edeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başkanım bir
Şimdi imza töreninden sonra bir formayla beraber fotoğraflarımızı çekeriz.
This is more for formal, not for things. But you can make three X's like this, okay? Not your horse. But that you show
Bro, you just make like you sign, like this.
Try make that you make contact.
Şu an uğraşmayın onunla da. Hızlıca bir halledelim. Formalarımızı da
Formalarla da çekin isterseniz arkadaşlar, formalarımızı da giysin.
ayakta istersen şey yapalım.
Arkadaki versinler.
Hı? Arkadaki derken?
Arkadaki versinler formaları.
Fark etmiyor. Böyle de olur ya. Sorun yok.
Böyle daha iyi.
Böyle daha iyi. İsim duyusu gözüksün.
Göster gel.
Doğru. Hocam size boyunuz asıl.
Nurullah nerede? Nurullah nerede? Ha?
Atçı olacak hocam ya.
O formaya mı giyiyor?
Önemli. Değil mi?
Adam hemen hazır ya.
Neye vereyim?
Şimdiden hazır.
Ver. Tabii.
Formaları gösterelim. İsimler görünecek şekilde.
Başkanım bozmayın da mikrofonları kaldıralım, bir öyle fotoğraf çekelim.
Öyle mi?
Tamam.
Evet,
Hadi yardımcı olayım.
Biz canlı yayındayız. Bizimki kapatabilirsiniz. Açıklamayı kaçırmayalım.
Şu kenara alabilsek solda olur sizin için. Şöyle fotoğraftan sonra geri öne alırız. Yüzler gülüyor. Değil mi solda?
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. İnşallah daha iyi başarılar elde edeceğiz. Nurullah, hayırlı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Eksik olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
İnşallah biraz daha güçlenir.
Halledeceğiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
When you want.
Ha? Fotoğraf mı?
Evet, hatıra fotoğrafı çektirelim.
Bence de. Kim çekecek?
Ortadan çek abi.